Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Laravel 11'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda hakkımızda sayfasının Seeder'la migration'larını oluşturacağız. Kodlarımıza da bir sonraki videoda devam ederiz zaten. Videoya geçelim. Hatırlarsanız en son bir önceki videoda Laravel 11 ile resim yükleme yapmıştık. O resim yüklemeyi kullanacağız. O buraya daha taşımadık ama bu videoda hakkımızda için model ve seeder yazacağız. İlk önce bir tane PHP artisan make model yazarak, about yazarak eksi m yazdığımızda bize bir about modeli oluşturacak. Bu about modeli de eksi m yazdığımız için migration oluşturacak. Oluşturduktan sonra giriyorum about modelimize. Gördüğünüz gibi bir tane title, bir tane content diye bir variable ekledim. Yani izin verilen alan. Buraya sonradan resim ekleme için de yapabiliriz. Duruma göre resim için ayrı bir veri tabanı açarız. Şimdilik sadece bu ikisini ekledim. Bunun migration'ına girdiğimizde bir tane string tanımladım. Bir tane de long text tanımladım. Buraya nullable yazalım da boş geçilebilir olsun. Başlık da boş geçilebilir mi? Boşluk dolu olsun. Tamam, o çok önemli değil. Migration'ımızı da buradan oluşturduk komutu çalıştırarak. Ondan sonra bir tane de PHP artisan make seeder yazdığımızda buraya about seeder yazıyoruz. Zaten bizde büyük ihtimal seeder vardır. Yanlış yazmış olabilirim. Mesela gördüğünüz gibi PHP artisan make seeder about seeder. Zaten ben eklediğim için şu an buraya geldi. Şu kısma. Gördüğünüz gibi about seeder'a girdiğimizde about modelimizi buraya ekliyoruz. Çalıştırdığımız an create yapacak. Title koyacak hakkımızda. Content'te benim verdiğim yazı neyse siz de ne yazabilirsiniz, yazmak isterseniz buraya sallayabilirsiniz yani. Buraya bunu veri tabanına eklemiş olacak. Bunu da çalıştırabilmemiz için bu about seeder'ı database seeder'a geldiğimizde buraya bu şekilde çağırabiliyorsunuz about seeder'ı. Bu yukarıda tanımlanmasına gerek yok çünkü bu seeder dosyası olduğu için otomatik çalışacak. Bunların dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bir buraya title ve content'i modelimize ekliyoruz. Migration'ımıza bunları giriyoruz. En son seeder kısmımızda da bizim o veri tabanındaki alanlara fake verimizi oluşturuyor. PHP artisan migrate fresh --seed yazdığınızda hem seeder'ı hem de veri tabanınızı sıfırlayacaktır. Bakalım veri tabanımıza verimiz geldi mi? Gördüğünüz gibi tablolarımız gelmiş. Otomatik test verimiz oluşmuş. Verimiz de gelmiş. Peki ben bunu değiştirmeye kalksam. Mesela bunu merhaba böyle uzunca yazmadım. Salladım diyelim. Tekrar migrate fresh yaptığımda Gördüğünüz gibi yeni verimizi ekledi. Hani bizim fake verimiz oluşmuş oluyor aslında. Bir tane fake veri oluşturduk. Bunu güncelle yaptığımızda güncelleyebileceğiz. Tekrar migration yaptığımızda otomatik bir tane verimiz olacak. Tekrar hakkımızda sayfası, hakkımızda kodlarımızı oluşturmamıza gerek kalmayacak. O yüzden Seeder işlemini önceden yapmış olduk yani. Bu videoda böyleydi. Diğer videoda artık controller'ı API'den çekmeyi yaparız. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.